Beyaz bayrak kalktı, start verildi ve Cumhurbaşkanlığı koşusu başladı. Çıkışta 7 numaralı Kopenhag 3 boy kadar, 15 numaralı Lily of the Valley ise 5 boy kadar geride kaldı. Koşunun liderliğini ilk 150 metre geçirdikten sonra 17 numaralı Fly By Me almıştı ancak dıştan tempo yükseltip gelen 2 numaralı Always President ve dışındaki 1 numaralı Akdeniz Ateşi oldular. Bunlardan iç kulvara doğru yaklaşan 2 numaralı Always President liderliği alıp 1,5 boy fark yaptı. Peşinde 1 numaralı Akdeniz Ateşi var 2000 geçirirken. Onun 2,5 boy gerisinde 17 numaralı Fly By Me üçüncülükte. Fly By Me'nin 2 boy kadar gerisinde 14 numaralı Temelhan dördüncülükte, 1 boy kadar geride Çakal Carlos 5. sırada. Onun 1,5 boy gerisinde 1800'ü 20 numaralı Village Wind 6.lıkta geçti. Yarım boy kadar dışında 11 numaralı Sanzatu, 2 boy geride 18 numaralı İlnero dışında 3 numaralı Başkan Nexia, onun dışında 8 numaralı Matador Yaşar var. 1 boy kadar geride 10 numaralı Mitiko dışında. Ekürilerden 6 numaralı King River'ı izliyorum. King River'ın 2,5 boy gerisinde 7 numaralı Kopenhag, yanında 9 numaralı Mr. Baron. 2,5 boy geride 4 numaralı Cihan'ım sırasıyla atlar 1200 metre start yerine ilerliyor. 2 numaralı Always President arayı daha da açtı. 4 boy yaptı farkı. İkincilikte 1 numaralı Akdeniz Ateşi onu takip ediyor. 5 boy geride 17 numaralı Fly By Me 3. sırada 1200'ü geçerken Fly By Me'nin 2,5 boy gerisinde 14 numaralı Temelhan var, hemen dışında 16 numaralı Çakal Carlos, onun yanına da 11 numaralı Sanzatu geliyor. Bu sırayla Safkanlar 1000 metre start yerini geçmek üzere. Koşunun liderliğini sürdürüyor. 2 numaralı Always President, fark 5 boy. 1 numaralı Akdeniz Ateşi ikincilikte, onun 2,5 boy gerisinde 17 numaralı Fly By Me son 800'e doğru 3. sırada gelirken onun 2 boy gerisinde 14 numaralı Temelhan var, dışında 11 numaralı Senzatu. 1,5 boy kadar geride iç kulvarda 20 numaralı Village Wind, onun dışında 8 numaralı Matador Yaşar sırasıyla Safkanlar son 600 metreyi geçmek üzere. 2 numaralı Always President liderliğini 3 boy farkla sürdürüyor. Yine 17 numaralı Fly By Me ikincilikte. Onun 2,5 boy gerisinde 14 numaralı Temelhan'ı görüyorum. Temelhan'ın 1,5 boy kadar gerisinde 20 numaralı Village Wind sırasıyla, bunların dışında da 20 numaralı Village Wind sırasıyla safkanlar düzlüğe çıktı. Son 400 geçildikten sonra Fly By Me liderliği aldı. Dışarıdan 19 numaralı Kemal Han'ın, Kemal Han'ın dışından 18 numaralı İlnero'nun gayretleri var. Son 300'ü 17 numaralı Fly By Me önde geçti dışarıdan. 18 numaralı İlnero geliyor. Son 200 geçildi, dışarıdan gelen İlnero içerideki Fly By Me'yi yakalamak üzere. Yine de Fly By Me önde, son 100 geçildi. 1,5 boy farkla Fly By Me önde, Cumhurbaşkanlığı koşusunu Fly By Me kazanıyor. 18 numaralı İlnero ve 9 numaralı Mr. Baron ikincilik için potoyu birlikte geçti. 4 numaralı Cihan'ım da koşuyu dördüncü bitirdi. Cumhurbaşkanlığı koşusunda Sayın Mehmet Ün'ün sahibi oldu. 17 numarayla start alan Fly By Me Gökhan Kocakaya ile kazandı.